Pulling out the coupe at the lot. Told her fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ekiple Can ve Enes'le yani Skribbl.io oynayacağız. Oyunda 3 kişiden yani ben, Enes ve Can'dan bir resim çiziyor, bir de bulmaya çalışıyor. Oyunun amacı o. Sıra Can'da, ilk tur onunla başlıyor.
Şimdi
Bildiğiniz şuraya yazıyoruz.
aslında çok basit. Benim çizdiğim şey aslında çok basit. Hani oyunlarda olur ya şöyle şeyler. Adı neydi? Şöyle yap denir. Mesela Boom Beach. Şöyle bir tabela vardır. Orada onu seviye 2'ye falan filan çıkartabilirsin.
Nasıl yani? Aa, yük. Aa! Tuttu.
Ya.
Burada ilk başta bir şeyler yazdık.
Ana
İlk tur deneme.
Hem.
Hey dom dom. Hadi bakayım.
Benim domdom Enes zaten Can Canko. Ben de Quecra'yım. Her zamanki birinciyim. Güzel işte.
Tamam, bunu anlamanız var ya, siz bunu anlayın.
Za X'de.
Ya bakın yani 3 kişi arasından en berbat çizen <laughs> sensin.
Ben artık Roblox'u siliyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şu çizime bak. Bak şurada kelebek, inek, insan ve armutu ve kaplumbağayı aynı anda görüyorsun. Bir dakika.
<laughs> Siz bunu bulun. Dur ya da dur. Ben size şöyle anlatayım arkadaşlar.
O yazdı ya.
Oğlum sen iyi misin? Ne çizdiğinin farkına bak. Oğlum bu ne?
Ee,
Yok, onlarla alakalı değil. Aa, o da değil, o da değil. Harf verebiliyoruz mu?
Ve
Bakın arkadaşlar. Bağla başlıyor. Nokta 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 R ile bitiyor arkadaşlar. Hatta alın buradan A. Buradan C verelim. Bacaklardır ya.
ya bacak ne yani?
Oraya 4 tane ayak
Bacak ya,
oğlum bu ne?
çizmişlik kardeşim.
bacaklar ne? Abi bu kadar mı kötü?
WTF is this kanka bu. WTF is this. Her zamanki gibi en kötü oynayan benim tabii.
Abi bir insan bu kadar mı kötü çizer ya?
Okey, ilk başta 3 tane şey olduğuna göre
Biraz aşağı indirelim. Şimdi dur şu şeyi de ayarlayalım. Saniye verelim. Şimdi ne çizeceğim? Şu yukarıda yazıyor zaten. Şimdi şöyle bir şey düşünün, tamam mı? Buralarında böyle teller var.
Cici.
Oy.
Ne?
Çok kolaydı.
Abi bu kadar.
El defteri ne lan?
Daha ne çizeyim?
<laughs> Dünyada öyle şey mi var?
Not.
Yani notu yani neye yazıyorsun oğlum?
Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Notu neye yazıyorsun? Zeki çocuk. Notu nereye yazıyor?
Oğlum bu ne?
<laughs> Yazık kafana.
Heh. Sonda.
Yani <laughs> bunu da bil ya. <laughs>
Abi bu ne ya?
Çatal.
Anlamadım ben. <chuckles> Şimdi şöyle bir şey var, tamam mı?
Bu ne?
Şöyle bir şey.
Bu neydi?
<laughs> <chuckles> Oğlum
Oğlum.
<laughs> Bu ne lan?
Aa!
burada bir yay var, tamam mı? Ay lan cevabı söyledim.
Yay mı? Tamam.
Ya bildi.
Saliseler yarışıyor.
Aha. Cici. Siz bunu bilin.
Oğlum Saliseyle senden önce yazdım ama bir dakika lan, sen kazanıyorsun galiba.
Bak şimdi kardeşim.
Dur. Sana kazandırtmam bu maçı.
Bak. Şu adamın gövdesi.
Bu gövde mi sen, ciddi misin?
Bakın arkadaşlar. Bak şu
<chuckles>
Bak sen şuraya bakıyorum, futbol topu görüyorum.
bir adet.
<laughs> Diyeceğim görmüyorum.
<laughs>
Ben de.
<laughs>
Arkadaşlar şu ucunda yapalım. <laughs> Evet şimdi kafasını yapalım. <laughs>
Oğlum vücudun
Bu kaç boyutlu
Da elleri.
ortasındaki ne?
ya? Bu kaç boyutlu?
<laughs> Şu da elleri göbeğine dokunuyor. Tamam siz bunu bilin. Ayrıntıyı verdim zaten. <laughs> F ile başlıyor arkadaşlar. Bilmeyen de ne bileyim. He aynen futbolcu.
Ya aman.
Al. Bu da top.
Oğlum hiçbir şeye benzemiyor.
Al şu da şu. Ya dayı nasıl bilemiyorsunuz? Ayrıntıyı verdim ya zaten. Kör evlatlar.
Ya neyin ayrıntısı ne oğlum bu?
Lan kör, siz yemin ediyorum kör evlatsınız.
Ya fermuar ne? Godum ceket.
Ya ben oraya gri çizmişim zaten.
İnsan bir ceket çizer ya.
Kör evlatlar. Ya ceket çizdim zaten. Ceket çizdim. <clears throat> Yazık kafana.
O nasıl ceket? O nasıl ceket?
Kardeşim biz çok şey değiliz. Resim çizen bir insan değiliz.
Ben zaten <laughs> resim çizmek yani aga yani bir gün ressam olmayı düşündüysen kanka yok.
Aa dur.
Sana uygun bir meslek değil.
Dur.
Nasıl lan? Nasıl sağlık çantası? Tuna çizeceksin. Bana lan sağlık çantası değil mi?
<clears throat> Tamam, sağlık çantası ama ben sadece şundan bahsediyorum mesela, öyle düşün.
Eksi anladım şimdi. <chuckles>
<clears throat>
Aynen.
Kanka harf ver. Harf alayım.
Harf nasıl veriyoruz?
Kanka yaz işte oraya neyle başlıyorsa.
Nasıl, bir dakika, sen veriyordun harf. Bir dakika, nasıl veriyordun lan?
Kanka işte oraya F falan yaz yani. S. Heh. Bak.
Hemen beynine tüküreyim.
Ya sağlık mı? Ne? Ya bravo moment ya.
Ya sağlığı neyle belirtebilirim?
Bırak ya.
Sağlığı neyle belirtebilirim abicim? Daha neyle belirtebilirim?
Ya bırak.
Boş yapma.
Evet.
Evet.
Şimdi bu var. Herkes şu an tahmin etmiştir.
Yeah.
Senin şeysiz ne deniyor lan bu da? Tarih.
Brezilya değil mi?
Oğlum ananı Brezilya yazış şekline bak.
Yanlış yazıyorsun.
Bu ne? Bu ne? Abi adamın Brezilya değil Brezilya diye yazıyorsun.
Brezilya.
Brokoli mi bu? Abi Brezilya değil Brezilya diye yazıyorsun. Brokoli mi bu?
<laughs>
Adam Brezilya.
Aha efsane. Bakın. <laughs> Efsane çizimlerimle geri döndüm. Arkadaşlar şuradan bir kırmızıyı seçebilir miyiz?
Adam Brezilya.
Ha.
Bir tanesi de Brezilya.
Al.
<chuckles> Brezilya yazacak.
Bak şimdi.
Brezilya.
Brezilya ne ya? Ben de öyle yazarım genellikle ama.
Oğlum dur neyse.
Bakın efsane çiziyorum. Bilemeyenin <laughs> Tamam, asıl gerçek olan şeyi çiziyorum. Şöyle şurayı biraz kalın yap. Aa, bu şey bir sopaya benzedi bu. Olsun olsun, no problem olsun. Aynen çapa bu. Kürek aynen. Testere aynen. Tamam, bunu biraz uzun yapak. Tamam, mükemmel.
O ne? Ne oğlum?
<laughs> Şuraya bir tane daha alalım.
Oğlum adam mantara benziyor.
<laughs> Ben silinmiyor. Aa, bu dayak yemiş bir insan. Ya bildi. Bildi.
Ya bak abi bir insan bir şey yanlış çizer.
Ya. Ya bak diyorum zaten sopaya benzedi diyorum kardeşim.
Abi ya.
Bu neye benzeyebilir? Bu neye benzeyebilir?
Abi hiçbir şeye benzemiyor.
Fuck off.
<laughs>
Fuck off. Çizin çizin.
Kalem, market,
Aynen kanka. Kesinlikle kalem.
kulak,
Bu marke ne lan?
mide,
Marke ne demek? Hayatımda ilk defa marke diye bir kelime duydum.
bilye.
<laughs>
<laughs>
Hint ekle hint.
Bu ne lan? Harf alayım bir tane. Baş harfini alayım. Şuraya bir yere yaz.
Bunu da cidden bir şeye benzetemediysen mal.
<laughs>
<laughs>
Ah, öyle lan. Ha dur. Karınca.
Karınca ne?
Neydi lan bunun adı? Unuttum lan bunun adını.
Adını unuttu ya.
Çok
Piç
Ha,
kolay.
çocuk ya.
ha yengeç yengeç. <laughs> Adını unuttum.
Aynen yongaç.
Easy peasy guys.
Fişek yazmış. Bunun neresi fişek? <laughs>
Gördüğünüz bir bilgi. What is going on arkadaşlar? What is going on in this PC arkadaşlar?
O ne lan?
Bu PC'yi arkadaşlar bildiğiniz
Ne olmuş?
Hapşu!
virüs basmış. Dırrın dan dan dan. Dırrın dan
<laughs>
Don don.
dan dan. <laughs> Error falan filan böyle. Ve burada bir program var ve bunların hepsini engelliyor, böyle ta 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 ateşliyor. Bu programın adı nedir? <laughs>
Taramalı.
Adam taramalı.
Bu ne lan?
Ben ölüyorum adam taramalı. Ben bayılıyorum, ölüyorum, bayılıyorum. Adam taramalı tüfek yazdı.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Adam taramalı tüfek yazdı. Aynen.
Aldım.
<laughs>
Adam taramalı.
Ciu ciu.
Ya antivirüsmüş ya, harf alayım, harf, harf.
Adam yerine vallahi ciddi ahşap silah taramalı falan yazdı.
2 dakika beklesenize. Google. Singapur mu? Ne? Şimdi. Ya Singapur yazdı. Arkadaşlar.
Geçin geçin. Ya siz nasıl bir hain pospasınız ya?
Let's go.
Bana ne ya?
Adam ciddi söyledi, Singapur mu?
Ya bu otomatik seçiyor ki. Benim suçum ne?
Singapur.
Adam söyledi bir.
Kalem, silgi.
Beleş point kazandık senin yüzünden.
Tamam devam edelim.
Harf alayım.
Harfi yok. <laughs> Ne yapacağız kanka?
Bir harf alayım. Bir harf alayım, baş harfi. Ne lan? Portakal oldu.
Aynen kanka, dikdörtgen, dikdörtgen, portakal.
<laughs> Ne lan bu? Portakal. Harf alayım. Harf alayım. Harf harf. İl. He. A.
Altın anca düştü.
Al mı? Ya.
O ne be?
Biliyorum. Ya dedi ya zaten.
Elmas yazdı ya.
Yazık kafana.
Adam elmas yazdı.
<laughs> Elmas aynen.
<laughs> Abi sarı bir şeye de elmas deme.
Bir spordur.
Neydi lan bunun adı? Ya o da aklıma gelmedi.
Aga bunu bir şeye benzetebildiysen helal olsun zaten sana. Şu an bir şeye benzetebilen var mı?
Ya adı aklıma gelmiyor. Adı aklıma gelmiyor. Yok. Aga, adı aklıma gelmiyor şu an o sopanın. O topun. Ha. Aga hatırlayamıyorum adını.
Ben de hatırlayamıyorum.
<clears throat> GG. Yok abi olmaz mı?
Ya kanka golf yazdım ben. <laughs> Oldu lan, öyle yazdım.
Hain dondu.
Hain dondu.
<laughs> Durun bakayım 2 dakika. Aynen tamam. Şimdi arkadaşlar o hangi renk olur? Biz mavi yapak.
<laughs> Aynen.
Tamam.
Maui.
Şöyle ayak yapak bir tane. Elleri şöyle <laughs> yukarıda. Aynen. Şöyle bir tane de kafa yapak. Pembe nerede pembe? Şurada kafası onun. Şimdi onun saçları hangi renkte lan? Ha, beyaz. Hatta biz siyah yapalım.
<clears throat> Neyin kafası
Lan siyah siyah geri zekalı. Ha. Siyah siyah. Siyah siyah. Tamam siz bunun çapasından anlarsınız arkadaşlar. Bak şimdi hazır mısın? Şöyle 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 şöyle.
Abi Frank.
Yok arkadaşlar, bu yıldırım atıyor böyle. Puh diye. Yıldırım.
Ne?
Yeah, bildi lan, bildi.
Yıldırım ne yıldırım?
Biliyorum. Biliyoruz, çok kolaydı bu.
Ya bu yıldırım atıyor bu arkadaş, yıldırım atıyor.
Evet biliyoruz. Biliyoruz. Çok kolaydı bu. Cidden çok kolaydı.
Ar Tamam şurada elleri yapak. Ya tanrı tanrı, Zeus Zeus Zeus.
Ya Tanrı niye yıldırım atsın? Tanrı niye yıldırım atsın?
<laughs>
Zeus mu Zeus?
Ya Tanrı niye yıldırım atsın ya?
Let's go. Tanrı Yıldız.
Ay, şey atar, yıldırım atar kardeşim.
Ya <laughs> yıldırım
<laughs>
Kapı.
atsın.
Carrefour'sa.
Koridor.
Bok artık. Nereden bildin?
Muz.
Şu muz mu kanka? Helal olsun.
<laughs> İnek.
Sakin ol.
Boynuz. <laughs>
Oğlum.
Bu ne lan? <laughs> Aa, evet, tamam.
Oh yeah.
Can'ın efsane çizimleriyle bilme challenge. Evet, Can'ı izliyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunun bu şey.
Aga soğan mıydı bu?
Of. <laughs>
<clears throat> Çöp.
Easy peasy'di abi bu.
Abi adam
Easy
Harf
buna soğan dedi.
peasy'di.
alayım. Harf alabilir miyim?
Adam buna soğan dedi kanka.
Harfi nasıl alıyoruz?
Çete bir
Ya,
Bak, bak burada Çin şeyleri
tane rastgele harfi yaz.
ya bir tane yaz ne mi?
var. Çin tarafından yapılan bir yemektir bu.
Yok sen ülkelerden bahsetme.
Ne bileyim ben.
Bu çocuk ülkeler hakkında hiçbir şey bilmiyor.
Ya ben ne bileyim.
<laughs>
Ya dalga mı geçiyorsun ya? M koyaydım bari. Aha. Bu ne lan? Aha. Evet arkadaşlar. Efsane bir şey yapıyorum. Çizdim. Efsane. Ah. Tamam şimdi sadece.
Oğlum bu kadar uzun bir kelime nasıl gelebilir lan?
Aa dur. Şuraya da biraz daha şey yapak.
Ha bu çok
Bir boya boya boya. Yani size bir şu an ipucu veriyorum. Hayır, hayır, bayraklarla alakalı değil ama bayrakla ilgili bir şey. Hayır o değil. Abi geri zekalı mısınız?
<laughs> geri zekalısın.
<laughs>
Bayrak. <laughs>
Ha, aynen bayrak zaten. Tamam yani şimdi şöyle bir de yıldız yapak. Aa, olmadı lan.
Heh, oldu. Tamam arkadaşlar. Bakın. Şimdi size o kadar
En sondan bir tane hint ver bari.
Tamam. B ile başlıyor. Diğer cümlesiyle D. Evet, bu da bir arkadaş. Anlayan anlasın artık. Bana ne?
Aa!
Abi <laughs> ya bayrak direği kardeşim.
Salladım tuttu kanka.
Sana bayrak direği.
Bak sana ciddi diyorum, salladım tuttu, hiçbir şey belli değil.
Are you serious? Bir dakika. Are you fucking serious? Direkt mi?
Bak ilk çizdim zaten.
Ben onu
Küre biraz. Bu ne lan?
<clears throat>
Harf alayım. Harf alayım.
<laughs> Harbi. Bak kelimede 15 tane
Kutu.
Harf alayım.
A var kanka.
Tahta. Tahta.
Aynen kanka, böyle bir tatlı hayatında gördüm mü bilemiyorum <laughs> ama görmemiş. <laughs> Görmedi.
Kanka bu ne? Harf alayım.
Harf alma artık, <laughs> yeter bence. Ya böyle içinde böyle
Ne oldu? Niye korkuyorsun hemen? He? Harf alayım. Kimle konuşuyorsun sen?
Tuna bir arkadaşıyla oyun oynuyorum. Bu ne ya?
Niye telaş yapıyorsun sen birden açılınca?
bil bence artık bu arada.
Hakikaten. Hakikaten çok kolaydı. Cidden çok kolaydı.
Kanka bu ne?
Aga bu ne ne?
Bunu bilemeyen artık. Oğlum.
Market mi bu? Pazar mı? Nedir bu?
Aynen pazar.
Pazartesi.
Pazarda adam ne yapıyor?
Abi markette Need for Speed oynamaz mısın hiç?
Pazarda adam ne taşıyor? Ne taşıyor şu an?
Ya alışveriş arabası ne ya?
Ne ya? Oha, sen hayatında hiç sürmemişsin yani.
Yes. İkinci yine.
Uy!
Ver.